Narsistik kişilik bozukluğu, kişinin kendisini abartılı bir şekilde önemli görmesi, başkalarının duygularına karşı empati göstermekte zorlanması ve sürekli olarak hayranlık beklemesiyle tanımlanan bir kişilik bozukluğudur. Bu duruma sahip kişiler genellikle kendilerini diğerlerinden üstün görürler ve başarıları, yetenekleri ya da özellikleri hakkında aşırı övgü beklerler. Ancak bu dışarıdan görülen özgüvenin altında genellikle derin bir güvensizlik ve eleştiriye karşı hassasiyet yatar. Narsistik kişiler ilişkilerinde zorluklar yaşarlar. Çünkü başkalarının ihtiyaçlarını ve duygularını önemsemek yerine kendi isteklerine odaklanma eğilimindedirler. Eleştirildiklerinde öfke duyabilir ya da aşırı savunmacı bir tutum sergileyebilirler. Bu durumun kaynağı genellikle çocukluk dönemi yaşantılarına dayanır. Aşırı eleştirel ya da aşırı pohpohlayıcı bir çevrede büyümek bu bozukluğun gelişmesine zemin hazırlayabilir. Narsistik kişilik bozukluğu olan kişiler nadiren yardım arayışına girer. Çünkü genellikle sorunları olduğunu kabul etmezler. Ancak terapi ile bu bozukluk üzerinde çalışmak ve ilişkilerini daha sağlıklı bir hale getirmek mümkündür. Unutmayın, her birey farklıdır ve empati insan ilişkilerinin temel taşıdır. Sağlıklı ilişkiler için birbirimizi anlamaya ve desteklemeye çalışalım.